Merhaba arkadaşlar, ben Mine Oyuncu'dan Ahmet.
Ben de Mert.
Bugün size havai fişek yapımını göstereceğiz. Mert göster bir havai fişeği. Bu havai fişeği.
Bu da kapım.
Şimdi yapımına geçelim. İlk önce malzemeler kısmından istediğiniz boyayı alıyorsunuz. üçten fazla olsun mümkünse. Ee, bir de barut, kağıt. Tamam, şimdi ee, şöyle boyalar rastgele koyuyorsunuz.
Allah Allah.
Ortaya da barut koydunuz muydu? Havai fişek yıldız diye bir şey çıkıyor. Bunu alıyorsunuz. Ee, şimdi barut.
Hah tamam, ben buldum buldum.
Şimdi bunlar da kağıdı şöyle koyuyorsunuz. Çaprazına barut. Onun çaprazına da e, havai fişek yıldızını koydunuz muydu? Havai fişek oluşuyor. Şimdi göstereyim size. Evet.
Ahmet şu an çok fantastik bir şey keşfettim. Oha.
Sen ne yapıyorsun Mert?
Fırlatıcı yapacaktım da.
Siz de eğlence için böyle yapabilirsiniz havai fişek. Modsuzdur.
Teşekkürler.
Eğer hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın.